Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle mevcut teşvik yasası revize edildi. Cumhuriyet Halk Partisi İsparta İl Başkanı Yalım Halıcı yeniden düzenlenen teşvik yasasına tepki gösterdi.
on sekiz yıldır A K P döneminde çıkan hiçbir teşvik yasasından Isparta'mız istenilen oranda faydalanamadık.
Isparta'nın uzun yıllardır teşvik yasalarından faydalanmadığını kaydeden İl Başkanı Yalım Halıcı, aylık ihracatı Isparta'nın yıllık ihracatına denk gelen şehirlerle birlikte değerlendirildiğini söyledi.
Bu teşvik yasasının da bu şekilde çıktığını görüyoruz. iki bin dört yılında on dolarla kaybettiğimiz bir teşvik yasası vardı. A K P'nin ilk çıkardığı teşvik yasasıydı. Bu otuz altı il kapsama alındı. Arkasından bize dediler ki iki bin beşte on üç ili daha alacağız. Bu illerden biri Isparta olacak. Fakat o on üç il içinde de Isparta olmadı. E, yıllar içinde il bazında bu son çıkan teşviklerde e, Isparta'mız ikinci bölgede değerlendirildi. Denizli gibi, Kayseri gibi e, aylık ihracat oranları bizim e, bir yıllık ihracatımıza karşılık gelen illerle aynı sepette e, Isparta'mız değerlendirildi ve dolayısıyla da tabii biz bu teşvik yasasından faydalanamadık. Neden? E, Afyon dördüncü bölgedeyken, Burdur üçüncü bölgedeyken kimse gelip Isparta'ya e, yatırım yapmaz arkadaşlar.
Yalım Halıcı sektörel teşviklere dikkat çekti. Halıcı, iktidarın Isparta'ya karşı bakışının on sekiz yıldır değişmediğini söyledi ve bundan sonrası için umutlu olmadıklarını belirtti.
Biz dedik ki sektörel teşvikler gündeme gelmeli. E, bölgesel teşvikler belki değerlendirilmeli. Ancak e, son çıkan kararnamede e, hiçbir, hiçbir bakış değişikliği olmadığını iktidarın Isparta'ya göstermektedir. Üzülerek söylüyorum. E, on sekiz yıldır bitmeyen yollarla, alınamayan teşviklerle e, geçen bir süre vardır. E, bundan sonrası için de açıkçası e, umutlu değiliz bu konuda. Neden? E, seçim sattım haline girilecek zaten. Biz Millet İttifakı ile birlikte inşallah e, bu yasayı ve Isparta'nın konumlandırıldığı yeri e, tekrar gündeme alacağız ve en uygun şekilde bunu değerlendireceğiz diyorum.
Alt bölge desteklerinden bahseden Halıcı, Isparta'daki organize sanayi bölgesi olan Yalvaç'ın neden teşvik kapsamı içerisinde olmadığını sordu.
Gelendost, Aksu, Sütçüler ve Şarkıkaraağaç ilçelerimiz alt bölge desteğinden faydalanıyorlar. Ama tamam, çok güzel, biz mutlu oluruz bu ilçelerimizin e, teşvik kapsamına alınmasından. Fakat şunu da sormak istiyoruz. Yalvaç niye yok? Isparta organize sanayi bölgesi olan tek ilçe. Şimdi Yalvaç bu şey içinde değerlendirilseydi, teşvik kapsamı içerisinde organize sanayi bölgesi olduğu için iki e, şey daha atlıyordu. Dördüncü bölgedeymiş gibi destek alma e, şansı ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla organize sanayi bölgeleri doldurulamayan ilçeler için e, güzel bir yasa tasarısıydı bu yasaydı. Fakat Yalvaç'ın bundan faydalanamadığını görüyoruz. Diğer ilçelerimiz için de aynısını sormak isterim. Hangi kriterlere göre belirlendi bu alt bölge desteği? Diğer ilçelerimiz niye girmedi? Ama öncelikli olarak Yalvaç'ın tabii organize sanayi bölgesinden dolayı e, burada değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz.